Belçika'dan herkese selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz uyum kursuna gidiyorum. Bu uyum kursunda öğretmenin bize anlattığı bazı konular var ders içinde. Ee, ve bu konulardan küçük bir sınav, quiz tarzında bir sınav yapıyoruz. Böyle eğlenceli tarzda oluyor. Yani o quizin içinden çıkan sorular, hangi sorular sorulabilir falan onları size göstermek istiyorum. Mesela soru bir. Belçika topluluklardan ve bölgelerden oluşan bir federal devlettir. Ben doğru yaptım. Ve diğer şık da üniter bir devlettir ama değil. Ee, soru iki. Belçika üç topluluktan oluşur. Flaman topluluğu, Fransız topluluğu ve ben yanlış yapmışım. Yani ben Brüksel dedim, yanlış. Almanca konuşanlar olacakmış. Soru üç diyor ki Belçika üç topluluktan oluşur. Valon bölgesi, Brüksel bölgesi ve ben Alman dedim ama Flaman bölgesi olacakmış. Yanlış söyledim. <clears throat> Mesela hangisi Flaman bölgesi vilayeti değildir diyor. Cevaplar bunlar. Ama Lüksemburg bir ülkeydi değil mi? Ülkeydi sanırım. Neyse geçelim beşe. Hangisi Belçika'nın resmi dillerinden biri değildir? Tabii ki İngilizce, Hollandaca zaten Flamankça olarak oluyor. Fransızca ve Almancayı da bir e, kesimde konuşan insanlar var. E, altıncı soru diyor ki kralın yetkileri ilk evladına intikal eder diyor. Kral Philip'in ilk evladı kimdir? Bunu derste işlediğimiz için Elizabeth oluyor, en büyük kızı oluyor. Ondan sonra Belçika yönetimi, hani yönetim biçimi nedir? Parlamenter monarşi, yine doğru yapmışız. Cumhuriyet değildir. Belçika bayrağında olmayan renk hangisidir? Tabii ki de mesela şurada yanıltıcı bir şey var. Ee, soru yani cevaplar. Sarı kutucuk ama mavi yazıyor. Orada mesela çoğu kişi böyle eğlendi falan. Ben de nasıl doğru yaptıysam bir an e, yazıya odaklandım ve doğru bildim. Ondan sonra nokta nokta şehri Belçika'nın başkenti ve federal hükümetin merkezidir diyor. Brüksel olacak. Başkent Brüksel. Belçika ülkesi ne zaman kuruldu? bin sekiz yüz otuz ve bin beş yüz yetmiş altı yazıyor. O değil tabii ki de. Temsil, e, Temsilciler Meclisi kaç üyeden oluşur diyor. Bunda bayağı bir e, sıkıntı yaşadık. E, bunu da doğru yaptım. yüz elli. Mesela bunu yanlış yaptım. Antwerpen Belediye Başkanı'nın ismi. Bunu derste işledik ama ben yanlış söyledim. Alexander e, Belediye Başkanı değil, e, Başbakan olması gerekiyordu sanırım. Evet, altta da gördüğünüz gibi diğer soruda gözüküyor. Belçika Başbakanı'nın ismi Alexander. Ee, on dördüncü soru. Antwerpen ilinde yaşamış dünya ünlü ressam e, Rubens'ten ben hatırlıyordum. Rubens diye işaretledim. E, Van Gogh İsviç, İsviçre olması lazım. Tam olarak onu hatırlayamadım. E, Antwerpen Büyük, Büyükşehir Belediye, e, Belediye'nin nüfusu diye dedi. E, ben bir milyon beş yüz dedim. Çok fazla söyledim. E, beş yüz yirmi yedi binmiş yani doğru olan.
Burada bir video izledik on altıncı soruda. Bu videoda diyor ki e, Antwerpen ilinde hangileri düzenlenmiştir? Hangileri, hani o res-, izlediğimiz videoda bir, bir dakikalık bir videoydu. Hani yerleri hafızamızda tutmamız için. E, ben beş dedim ama yedi taneymiş ve bunu andıran bir sokak varmış. O sokağın isimleri o, e, orada varmış yani. Pek anlatamadım ama. E, Avrupa Birliği'ne üye olmayan ülke hangisidir diye soru geldi. İsviçre dedik, doğru dedik. E, Belçika'da belediye seçimleri kaç yılda bir yapılır? altı yılda bir. Doğru demişiz. beş yılda bir de e, siz söyleyin, başbakanlık seçimleri oluyor. Ondan sonra hangisi bir siyasi parti ismi değildir e, diye bir soru geldi. Bunu da işledik ama mesela Groen Yeşiller Partisi. E, bu Opel V L'de iyi işaretlememizin sebebi aslında sınıftaki çoğu kişi bunu işaretledi. Burada e, isim yanlış yazıldığı için hani bize farklı geldi. O yüzden iş-, işaretledik. A C V de bir sivil kuruluşmuş sanırsam. Bir sivil kuruluş diye biliyorum. E, yirminci soruda ise dinlediğiniz şarkı söyleyen sanatçı kimdir dedi. E, diğerlerini bildiğim için bu, bu adamı bilmediğim için direkt bunu işaretledim. İsimden yola çıktım yani daha doğrusu. O, ondan sonra Antwerpen ilinde toplam kaç farklı ülkeden gelen insanlar bir arada yaşıyor? yüz yetmiş bir farklı ülkeden gelen insan yaşıyormuş Belçika'da. Ee, sorular böyle. Sizin de bilgilenmenizi istedim. Ve şurada mesela, e, şu podyuma bakalım. Birinci olan, ikinci olan ve üçüncü olan, ben altıncı oldum bu quizde. Birinci quizde üçüncü olmuştum. Sorular bunlar arkadaşlar. Sizi bilgilendirdiysem ne mutlu bana. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sormayı unuttum arkadaşlar. Siz soruları nasıl buldunuz? Yani sorular bilgilendirici mi, eğlenceli mi? Nasıl buldunuz merak ediyorum. Bu arada beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın tekrardan.